Sağlıklı gördük, daha mutlu olduk.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Çok ilgilendiniz. Çok teşekkür ederim. Ya ne kadar teşekkür etsem az.
Estağfurullah. Nasıl bir duygu evine kavuşmak?
Valla çok güzel bir duygu ya. Anlatılacak bir şey değil. İnanın. <laughs>
<laughs> Ankara'ya bekliyorum. Kahve içireceğim sana.
Tamam, inşallah Allah nasip ederse inşallah.
Bekliyorum.
Tamam.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun inşallah.
Şeref Başkanım da burada. Şeref Başkanım da burada.
Sayın Vekilim selamünaleyküm.
Sen çok selam söyle.
Sayın Başkanım nasılsınız? Selamünaleyküm. Allah razı olsun her şey için. Teşekkür ederiz.
Amin. Amin hepimizden inşallah. Allah'a emanet olun.
Şimdi çıktık Karkamış'tan.
Ha, iyi, sevindim. Kaç saatte geldiniz akşam?
11-12 saat gibi, 12 saatte falan geldik Sayın Başkanım.
Ay maşallah. Sağ salim dikkatli gidin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Allah'a emanet.
Allah razı olsun.
Selamlar. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Sağ olun.